Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan çok güzel ve yepyeni kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman İtalya'da kalıyor arkadaşlar. İtalya'da işlerini devam ettiriyor. Can Yaman çok güzel bir dizi oyuncusudur. Can Yaman'ın İtalya'da çok güzel bir dizi çekildi arkadaşlar. Can Yaman setten görüntüler story'de paylaştı. Evet arkadaşlar, siz de takipte kalın, abone olun. Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan yeni ve çok güzel kareler görmek istiyorsanız takipte kalın. Hoşça kalın.